Herkese merhaba arkadaşlar. Dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde uygulama alanı sorularımızı çözeceğiz arkadaşlar. Hemen ilk sorumuza bakalım. Aşağıdaki tabloda verilen olayların olgularından hangilerine örnek teşkil ettiğini yandaki kutucuklara kodlayınız demiş arkadaşlar. Bakın burada insanın doğaya etkisi, doğanın insana etkisi, insan doğa, doğa insan, karşılıklı etkileşim. Peki, evet bakalım arkadaşlar, hemen değerlendirelim. Nemli ve yağışlı iklim bölgelerinde evlerin ahşap malzemeden yapılması diyoruz arkadaşlar. Burada doğanın insana etkisinden bahsedebiliriz. Doğanın insana etkisinden bahsettiğimiz için de arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı 2 olmalı. Devam. Japonya'da kıyıların doldurularak kara alanlarına dönüştürülmesi, o zaman insanın doğaya etkisi diyoruz ve 1 diyoruz arkadaşlar. Sanayi bölgelerinde ortaya çıkan hava kirliliğinin insan sağlığını bozması. Hava kirliliğinin ortaya çıkması insanın etkisi, insanlarda hastalığın artması doğanın etkisi. O zaman karşılıklı etkileşim var. 1, 2, 3 diyoruz arkadaşlar. Devam. 4'teyiz. Yüksek engebeli bölgelerde yerleşme, tarım ve ulaşım imkanları kısıtlıdır. Doğanın insana etkisi diyoruz. 1, 2. Evet, tropikal iklim bölgelerinde yaşayan insanların ince kıyafet giymesi yine doğanın insan üzerindeki etkisine örnek olarak gösterilir diyoruz. 1, 2 dedik arkadaşlar. Deniz yolu ulaşımının kısaltılması için Süveyş ve Panama kanallarının yapılması insanın doğaya etkisidir ve 1 olarak karşımıza çıkar. Orta Asya steplerinde insanların hayvancılık faaliyetlerini göçebe yapması doğanın insanlara etkisi olarak karşımıza çıkar ve 2 olarak değerlendirilir. Sıcak kuşakta yer alan Peru'da yerleşmelerin 1000 metrenin üzerinde kurulması sıcak ve nemlilikten dolayı biliyorsunuz arkadaşlar yine doğanın insan etkisi olarak karşımıza çıkar. Akarsu taşkın yataklarını yerleşime açan insanların sel ve taşkınlardan zarar görmesi. Buranın yerleşim açılması insanın doğa etkisi, bundan dolayı insanın zarar görmesi doğanın insana etkisi, yani karşılıklı etkileşim olarak değerlendirilebilir. Ve son sorudayız. Fosil yakıtların kullanımı sonucu küresel ısınmanın hızlanması demiş arkadaşlar. Tabii ki burada insanın doğa etkisini görüyoruz ve buraya da hemen 1 diyoruz arkadaşlar. Ve ikinci sorumuza bakıyorum. Aşağıda işaretlenerek çağları gösteren zaman dilimi çizelgesi verilmiştir diyor arkadaşlar. Evet bakın milattan önce milattan sonra olarak belirtilmiş birçok şey. Hemen şöyle yapalım.
Evet, buna göre işaretli zaman diliminde yaşanan çağları ve o çağlarda yaşayan, daha doğrusu o çağlarda coğrafya biliminin gelişmesine katkıda bulunan insanları aşağıdaki tabloda eşleştiriniz demiş arkadaşlar. Önemli bir alan olarak karşımıza tabii ki çıkıyor. X'e baktığımız zaman, bakın çarpıya baktığımız zaman arkadaşlar ne diyeceğiz buraya hemen biz? Eski çağ diyeceğiz. Evet, Y'ye baktığımız zaman arkadaşlar orta çağ. Neden olmadı? Şöyle yapalım tekrar. Evet, Z'ye baktığımız zaman arkadaşlar yeni çağ. Devam ediyoruz. T'ye baktığımız zaman arkadaşlar günümüze gelmiş yakın çağ. Evet. Şimdi eski çağda arkadaşlar coğrafya bilimine katkı sunan bilim insanlarından bahsedelim biraz. Biliyorsunuz eski çağda arkadaşlar, hemen şöyle yazma yerine getireyim. Eski çağda arkadaşlar Herodotos, şöyle yapalım. Coğrafya biliminde etkili olmuştu. Daha sonra baktığımız zaman neydi arkadaşlar? Aristo vardı. Daha sonra ne vardı arkadaşlar? Eratosthenes vardı. Başka ne vardı arkadaşlar? Strabon vardı. Amasra Strabon değil mi? Ve ne vardı arkadaşlar? Hangisini şey yaptık bakıyorum. Batlamyus vardı son olarak. Bunları maalesef bu şekilde bilmeniz lazım. Biraz detay gibi oluyor ama bunları bu şekilde bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Dikkat edeceğiz. Evet, peki Orta Çağ'da hangileri vardı arkadaşlar? Harizmi. Şöyle yapalım. Burayı yanlış yazdık. Harizmi vardı. Başka kim vardı arkadaşlar? Biruni. Başka kim vardı arkadaşlar? İdrisi. Başka kim vardı diyebiliriz? İbn Batuta. Ve bir kişi daha vardı arkadaşlar. O da İbn Haldun.
Evet, devam. Şimdi sıra geldi arkadaşlar. Yeni çağda coğrafya biliminin gelişmesine katkı sağlayan bilim insanlarına. Evet, yeni çağda arkadaşlar artık biraz daha Hristiyan aleminin etkisini görebiliyoruz. O yüzden ne diyeceğiz hemen? Bartolomeu Diaz diyebiliriz. Devamında baktığımız zaman Vasco da Gama. Devamında baktığımız zaman arkadaşlar Kristof Kolomb. Kristof Kolomb dedik değil mi? Tamam. Devamında baktığımız zaman arkadaşlar Delcano vardı. Bunları maalesef biraz ezberleyeceğiz arkadaşlar. Delcano. Ve son olarak başka kim vardı diyorum arkadaşlar. Magellan vardı değil mi? Bakayım eksik bir şey var mı? Bartolomeu Diaz, Vasco da Gama, Kristof Kolomb, Delcano, Magellan. Doğru. Evet. Eksik yok diye hatırlıyorum. Eksik varsa tekrar tamamlarız. Dersimizin ilerleyen dakikasına gerekirse tekrar bakacağım. Evet, şimdi sıra geldi arkadaşlar yakın çağ, yani coğrafyanın modern bilim dalı olmasında etkili olan bilim insanlardan. İlk başta arkadaşlar Alexander von Humboldt diyebiliriz. Alexander Humboldt. Daha sonra ne diyeceğiz arkadaşlar? Ratzel. Daha sonra ne diyeceğiz arkadaşlar? Black. Vidal de Black. Vidal yazalım bunu. Nasıl yapalım? Vidal de Black diyoruz arkadaşlar. Daha sonra son olarak kim vardı? James Cook vardı. Evet. Şimdi tekrar bakayım gözümden kaçan bir şey var mı? Eski çağ Herodotus, Aristoteles, Strabon, Orta Çağ Harezmi oldu. Yeni Çağ Bartolomeu Diaz, Vasco da Gama, Christoph Kolomb, Magellan, Alexander von Humboldt, Ratzel. Evet arkadaşlar, bu sorumuz eksiksiz bir şekilde yapıldı. Önce çağları, daha sonra bu çağlar içerisinde coğrafya bilimine katkı sunan bilim insanlarını buraya yazdık. Şimdi hemen üçüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. Aşağıdaki görsellerde fiziki coğrafyanın, coğrafya biliminin inceleme alanlarından bazılarına ait görseller verilmiştir diyor bize arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi.
Bu görsellerdeki unsurları inceleyen fiziki coğrafyanın alt bilim dallarını bir numaralı, bu bilim dallarının yardım aldığı diğer bilim dallarını ise 2 numaralı alana çiziniz demiş. Kesinlikle coğrafyayı algılamamız ve beynimizde oturtmamız için arkadaşlar bu tarz sorulara çok fazla ihtiyacımız var. Hemen bakıyorum arkadaşlar, burada bitkilerden, canlılardan bahsediyor. O zaman ne diyeceğiz? Biz buraya biyocoğrafya. Peki biyocoğrafya dedik. Biyocoğrafyanın faydalandığı bilim dalları neydi arkadaşlar? Hemen şöyle yapalım. Biyoloji. Devamında ne vardı başka? Zooloji. Başka ne vardı arkadaşlar? Botanik. Evet, bu bilim dallarından biyocoğrafya faydalanıyordu diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi hemen B'ye geçiyoruz arkadaşlar. Bakın burada bir iklim olayı var. İklim olayı klimatoloji tarafından inceleniyordu. Klimatoloji tarafından inceleniyordu arkadaşlar. Klimatoloji kendi alanında çalışmalar yaparken arkadaşlar hangi bilim dallarından faydalanıyordu? Tabii ki meteoroloji ve fizik. Evet, hemen bunu da şöyle çekelim. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın burada C'de yer şekilleri gösterilmiş. Yer şekilleri neyle, hangi bilim dalı tarafından çalıştırıyordu arkadaşlar? Jeomorfoloji. Jeomorfoloji arkadaşlar hangi bilim dallarından faydalanıyordu? Tabii ki ilk başta şöyle yapayım hemen bir saniye. Şöyle. Tabii ki ilk başta arkadaşlar jeolojiden. Daha sonra baktığımız zaman taş bilimi olan pedolojiden. Daha sonra arkadaşlar baktığımız zaman jeofizikten. Evet, devam. Hemen şöyle çekiyorum. D'deyiz arkadaşlar. D'ye bakarsanız su kaynaklarını, suyu görebiliyorsunuz. Su neydi arkadaşlar? Hidrografya. Hemen şuraya yazalım. Şöyle çekeyim. Hidrografya dedik arkadaşlar. Hidrografya hangi bilim dallarından faydalanıyordu? Hidroloji, Daha sonra baktığımız zaman neydi? Oseanografya. Başka ne vardı arkadaşlar? Başka limnoloji. Limnoloji gibi alanlardan faydalanıyordu demiştik. Bir de arkadaşlar patomoloji vardı burada. Şöyle yapalım. Evet, şimdi şöyle kısaltarak bunları yazmış olalım. Evet, hidrografyayı da bitirdik. Son olarak arkadaşlar bakın burada harita görülüyor. Haritacılık kartografya olarak isimlendirilmişti biliyorsunuz. Kartografya olarak değerlendirildi. Kartografya arkadaşlar hangi bilim dallarından faydalanıyordu? Tabii ki ilk başta matematik. Matematik devamında ne vardı arkadaşlar? Geometri. Devamında fotometri. Dalları, bilim dalları vardı diyoruz. Şöyle yapsak çıkar. Güzel. Evet arkadaşlar, bu sorumuzu da bu şekilde çözmüş olduk. Dikkat, bunları mutlaka bilelim. Şimdi dördüncü sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Coğrafya bilimi dağılış ilkesiyle diğer bilim dallarından ayrılır. Bu prensibe göre coğrafya yeryüzünde yaşanan tüm olayların dağılışını çeşitli alt bilim dallarıyla araştırır ve nedenlerini ortaya koyar. Buna göre aşağıda harfler ve rakamlarla işaretlenen olayların bu dağılışını inceleyen bilim dallarına doğru olarak işaretleyiniz demiş bize arkadaşlar soruda. Tabii ki biraz aşağı inmemiz gerekecek. Bakın burada A hangisi, B hangisi, C hangisi diye bizim mutlaka belirtmemiz lazım. Yani burada A hangisi, 1 mi, 2 mi, 3 mü, 4 mü, 5 mi diye bakacağız. Hemen bakalım arkadaşlar. Ne demiş? Yerleşmelerin en ve enlem ve şekillerine göre yatay ve dikey yerleşmelerle ilgili demiş arkadaşlar. Yerleşme. Hemen bakalım. Jeomorfoloji, klimatoloji, nüfus, tarım, ulaşım, turizm. Evet, yerleşme burada arkadaşlar 3 olarak karşımıza çıkıyor. O zaman A'ya biz şuraya hemen şöyle ineceğiz ve 3 yazacağız. Şöyle yapalım. 3'ü koyalım. Evet, şimdi biraz yukarı şey yapacağız bu soruda, üzgünüm. B'ye bakalım arkadaşlar. B ne demiş bize? Volkanik dağların ve fay hatlarının. Evet, volkanik dağ jeomorfoloji olur arkadaşlar. O zaman biz ne diyeceğiz? 3'e hemen şöyle yapalım. B'ye 1 diyeceğiz.
Şöyle çekelim. Şimdi C'ye bakalım arkadaşlar. C neymiş? Dünyada tahıl yetiştirici, tahıl, tarım. Evet bakıyoruz tarım 4 demiş arkadaşlar. O zaman C'ye ne diyoruz? Şöyle yapalım. 4 diyelim. Şimdi devam ediyorum. D'ye bir bakalım arkadaşlar. Neymiş? Evet, D'ye baktığımız zaman yengeç ve oğlak dönenceleri üzerindeki çöl bölgelerinin dağılışı demiş arkadaşlar. Evet, burada da arkadaşlar çöl bölgelerinin dağılışı diyor bize arkadaşlar. Çöl bölgelerinin dağılışı dediğimiz zaman biz burada ne anlarız arkadaşlar? Çöl diyor değil mi? İklimden bahsediyor. O zaman biz baktığımız zaman iklim klimatoloji olarak karşımıza çıkar ve biz buraya 2 yani D'ye 2 diyebiliriz arkadaşlar. Hemen 2 yazalım. Ve şimdi E'ye bir bakalım arkadaşlar. E bize ne demiş? Stratejik olarak önemli kaynaklara sahip bölgelerin dağılışı. Siyasetle ilgili sanki stratejik ya da maden, siyasi, evet 7 olabilir. Turizm, tarım, nüfus, klimatoloji, morfoloji. Evet arkadaşlar bu siyasi olabilir. O zaman biz 7'ye E'ye ne diyeceğiz? E eşittir 7 diyeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Kavramsal olarak güzel, yani anlamamızı sağlayacak güzel sorular var arkadaşlar. Dünyada en çok ziyaretçi çeken bölgeler turizm arkadaşlar. O zaman 6 diyeceğiz biz buna. Devam. Denizlerde tanker trafiğinin yoğun olduğu ulaşım diyoruz arkadaşlar. O zaman biz buna 5 diyeceğiz. Evet. Yeryüzünde ormanların yatay ve dikey dağılışını inceler diyor arkadaşlar. Orman canlı biyocoğrafya olarak değerlendirebiliriz ve buraya biz de 8 yazabiliriz arkadaşlar. Evet, bu sorumuzu da bu şekilde çözmüş olduk. Sırada 5. sorumuz var arkadaşlar. Bakalım 5. soruda ne sorulmuş? Hemen metnimizi bir okuyalım arkadaşlar. Evet, İnsan zihninin temel özelliği bilinçtir. Bilinç ile birlikte kendini gözleyebilme, zamanı algılayabilme ve özgür iradeye sahip olma insanı diğer canlılardan ayıran nitelikleri olmuştur. Bu niteliklerle başlangıçta doğayı anlamış, sonrasında denetim altına almaya çalışmış ve kendi amaçları doğrultusunda doğanın güçlerini kullanmış, bir taraftan da tüm canlıların yaşam alanlarını ve doğal dengeleri tahrip etmiş, döngüleri tahrip etmiştir. Tarihsel süreç içinde doğal çevre ve insan ilişkileri birçok anlamda geçmiş ve günümüz koşullarında gelişmiştir. Bu aşamalar aşağıda harflerle işaretlenerek karışık olarak verilmiş diyor arkadaşlar. Evet, işaretlenmiş ve karışık olarak verilmiş. Tamam. Ne diyor bize burada soruda? Buna göre Doğal çevre ve insanın ilişkilerini tarihsel süreçleri göz önünde bulundurulursa geçmişten günümüze kadar gerçekleşme süreçlerini aşağıdaki tabloda doğru olarak sıralayınız ve belirtiniz demiş. Tamam. Bir önceki sorunun neredeyse devamı gibi arkadaşlar. Bakalım şimdi neymiş, ne denilmiş. Evet, burada tabii 1, 2, 3, 4, 5 diye sıralayacağız arkadaşlar. Hangisi 1 olmalı, hangisi 2 olmalı, hangisi 3 olmalı bakalım. İnsan çobanlık ve tarıma olmaz. İnsan dünya dışında yaşam hayır. İnsan doğadaki kaynakları teknolojik. İnsan yaşama yiyecekleri toplayabilmek amacıyla küçük müdahalelerde bulunmak. Sanayileşme, insan çevresindeki hayvanlara alet olmaz. Atmosferin aşılması ve uzay keşfi olmaz. İnsan çevreyi olduğu gibi kabullenmekte, doğayı mevcut şekilde doğru olabilir. İlk başta G ile, yumuşak G ile başlayabilir. İnsan hidrosu. Evet, o zaman 1'e şöyle yapalım. Küçük yapalım biz bunu. Ne diyeceğiz? Yumuşak G diyeceğiz arkadaşlar. Peki 2'ye ne diyebiliriz? Bir de ona bakalım. Toplayıcılık falan olmalı. İnsan yaşamak için yiyecekleri Evet, işte D diyebiliriz arkadaşlar. Gelişim devam edecek fakat. Şimdi artık çeşitli aletler yapacak insanoğlu arkadaşlar. Bakalım ne demiş. Evet, bakın F, alette F var arkadaşlar. Hemen o zaman biz 3'e F'yi koyuyoruz. 4'e baktığımız zaman artık arkadaşlar burada insanlar tarım devrimini buldu. Neredeydi tarım? Evet, bakın tarım ve evet doğru. O zaman 4'e ne diyoruz arkadaşlar? 4'e hemen şöyle çekelim. A diyoruz arkadaşlar. 5'e bakalım, artık biraz daha müdahale, kendi ihtiyaçlarına göre müdahale söz konusu olacak. Uzay çevresindeki aletleri kullanarak insan doğadaki teknoloji ve sanayi kullanarak doğaya egemen olmaya başlamıştır. Evet, bu da olabilir. C yakın gibi duruyor. Bakıyorum hemen. Evet arkadaşlar 5C olarak değerlendirilebilir. Hemen çekiyorum. 5C diyoruz. 6'ya bakıyoruz şimdi arkadaşlar. 6'da artık birazdan müdahale söz konusu artık. Yani sanayileşme, kentleşme, doğadaki kirlenme, bozulma yaratılmıştır. İnsan çevredeki aletleri kullanarak atmosferin uzay henüz burada değil, insan çevre. O zaman biz buraya arkadaşlar 6'ya E diyebiliriz. Hemen şöyle yapalım. 6'ya E diyelim. 7'ye bakalım bir de hemen arkadaşlar. 7'ye baktığımız zaman Bura biraz daha sonradan olacak. İnsan çevreyi olduğu gibi kabullenmekte, doğayı mevcut biçimi ile doğal yapısıyla kullanmakta. Bu olmaz. Atmosferin aşılması ve uzay keşfiyle birlikte, evet doğru arkadaşlar. Bu olabilir ama devamına bakalım bir. İnsan çevredeki değil, sanayileşme, kentleşme. Evet, o zaman da arkadaşlar 7'ye ne diyeceğiz? G diyeceğiz biz arkadaşlar. Devamı 8'e bakalım. 8. Artık son dönemlere yakın bir şey olmalı. İnsan atmosfer, hidrosfer, biyosfer ve hidrosferdeki doğal döngülere müdahale etmektedir. Kesinlikle arkadaşlar. Hemen o zaman biz buraya 8'e H diyelim arkadaşlar. 9'a da artık günümüz olmalı. Bakıyorum. Günümüze çok yakındı bunlar. Tekrar şöyle okuyoruz. İnsan. Evet bakın bak B'de ne demiş? İnsan doğa dışında yaşam ortamları arayarak bozduğu doğal ortamlardan ayrılmaya çalışmaktadır. Kesinlikle arkadaşlar. Evet. Bu da B olarak karşımıza çıktı. Evet, bu da bu şekilde kavramsal bir soruydu arkadaşlar. Bu soruyla beraber uygulama alanı sorularımızı bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde PISA soru çözümünü yapacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.